Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, Bursa TÜYAP'ta düzenlenen Junior Show Fuarı'nda şimdi de Tetero Kids firma sahibi Ercan Gülmez'le birlikteyiz. Ercan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Tetero Kids olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
TETERO Kids aşağı yukarı biz geçmişimiz nakışla başlamış.
Hı hı.
30-35 yıllık bir nakış geçmişimiz var.
Hı hı.
Bu tekstile yabancı değiliz. Bu üretime yabancı değiliz. Ondan dolayı bir hayalim vardı. Vişne Caddesi'ni de gördüğüm için sürekli sıradan mallar yapıyorlardı. Sıradan ürünlerle karşılaşıyordum.
Hı hı.
Ve bu beni gerçekten böyle ruhen, fiziken böyle yoruyordu. Daha güzel bir şey yapabilirim yani. Bunun üstüne daha güzel ürünler yapabilirim.
Ki yapmışsınız.
Böyle ki yapmışız, doğrudur. Ve markalaşmak istedim.
Hı hı.
Bursa'dan böyle güzide bir yerden güzel bir markanın çıkmasını istedim. Ve o hayalin peşinde bu şekilde koşmaya devam ettik.
Süper.
Fuarlarla işte bunu pekiştirmek, tanıtım yapmak istiyoruz.
Gerçekten süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine bebek giyim, çocuk giyim girince daha da önem arz ediyor. Bu işin incelikleri nelerdir peki?
Bu işin içi inceliği önce işini severek yapacaksın.
Hı hı.
Gerçekten o beslediğin hayallere ihanet etmeyeceksin. Her şeyden önce işini seveceksin. Tabii bizim buradaki hayalimiz, buradaki amacımız sadece bizimle ilgili değil. Yani bizim arkamızda çok güçlü bir kadro var.
Hı hı.
O kadroyla beraber güzel şeyler başarmaya çalışıyoruz.
Aslında bir dünya markası olarak devam edeceksiniz aslında.
Devam edeceğiz.
Vizyonunuz gayet yüksek.
Aynen. Aynen öyle, teşekkür ederim.
Burada ürün çeşitlerinizden bahsedelim. Yani birbirinden değişik çeşitler var. Sürekli yeniletiyor musunuz bunları?
Bunları sürekli yeniliyoruz. Sürekli bizim Ar-Ge'deki arkadaşlarımızla sürekli istişare halindeyiz.
Hı hı.
Tabii bu arada dünya markalarını da takip ediyoruz. Bunlar ne yapar, bunlar neler yapıyor?
Tabii en son trendleri.
Biz de neden böyle bir markayı Bursa'dan, böyle kaliteli bir markayı Bursa'dan çıkarmayalım? O Zihniyet
Şu an sadece Türkiye değil, tüm dünyaya Tetero gidiyor.
tabii şu anda dünyanın dört bir tarafına Tetero markasıyla biz bu ürünleri, göstermiş olduğunuz ürünleri bize dünyanın dört bir tarafına biz ihraç ediyoruz.
Süper. Aslında hayalinizin bir kısmını gerçekleştirmiş oldunuz ve şimdi daha da hayaller yükseldi, işin başı.
Daha işin başındayız. Daha işin başındayız.
Tetero'yu dünya markası yapacağız yavaş yavaş inşallah.
Evet, yapacağız inşallah. İnşallah.
Peki fuarınız nasıl geçiyor? Beklentilerimiz nelerdir?
Fuarımız çok iyi geçiyor.
Gerçekten olan bir talep var. Dikkat çekiyor ürünleriniz. Burada çok güzel takımlar yapmışsınız, kombileri.
Siz de geldiğinizden beri dikkat ederseniz yani sürekli dolu, sürekli gelip gidenler var.
Evet, evet, standınız çok dikkat çekiyor gerçekten. İnşallah güzel siparişler, yeni pazarlar alırsınız.
İnşallah teşekkür ediyorum.
Beklentilerimiz nelerdir? Yeni pazarlar sizi heyecanlandırıyor mu?
Vallahi beklentimiz yüksek.
Güzel, bu fuardan da güzel siparişler alacaksınız.
Beklentimiz yüksek. İnşallah, inşallah.
Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada, üretim de yapıyorsunuz.
Arkamızda çok güçlü bir ekip var.
Toplam kaç kişilik bir ekibimiz var?
Bizim toplam nakışla birlikte bizim 70 kişilik bir ekibimiz var.
Gayet ciddi bir istihdam sağlıyorsunuz aslında.
Ciddi bir ekibimiz var.
Süper. Burada tasarımcılar, üretimde.
Tasarımcılar üretimde, nakışta, baskıda, lazerde aynı zamanda bunlar bütün
Hı hı. Zahmetli işler tabii ki.
zahmetli işlerin bütün hepsini TETERO Kids olarak kendi bünyemizde yapıyoruz yani.
Kendi dışarıdan bir şey değil.
Sadece dışarıdan sadece biz ham madde işte kumaş, fermuar tarzları şeyler alıyoruz.
Kontrol merkezi tamamen sizde. Hı hı. O da normal genel olarak.
Geri kalan üretim hep bizim bünyemizde, bizim binamızda 4000 metrekare bir alanı kapsıyor.
Hı hı. Maşallah.
O şekilde devam ediyoruz.
İnşallah daha da büyür inşallah.
İnşallah.
Lokasyonunuz Bursa'da sanırım.
Bursa'da.
Ama talep doğrultusunda her yere ihracatınız mevcut.
Tabii.
Gönderiyorsunuz kargoyu da.
Evet. Bursa'da kalıyoruz. Bursa'da Vişne Caddesi'nde kalıyor bizim fabrikamız.
Hı hı. Türkiye içinden de hani bayiler sizden gelip hani ürün toptan ürün alabiliyorlar.
Tabii alabiliyorlar.
Süper. Oradan da bahsedelim Bursa halkına.
Ama genel hedefimiz, temel amacımız yurt dışına ihraç etmek.
İhraç etmek.
Evet.
Burada da fuarda zaten bunu sergiliyoruz. Standımız da bayağı dolmaya <laughs> başlıyor. Her zaman 5 dakikada bir standımız doluyor sayın seyirciler. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür edeyim. Sizleri de tutmayayım, müşterileriniz bekliyor.
Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz bize.
Tabii ki burası sizi ziyarete de geliyorlar. Yıllardır sektörde olduğunuz için müşterileriniz.
Aynen.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi sağ olun. Baş üstüne.
Sağ olun.